Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynamaya devam ediyorum. Bir saniye Nehir. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hemen şimdi ücretsizlerden on tane paramızı alalım ve çıkalım. Arkadaşlar ablam da yanımda oynayacak. Evet ama
Arkadaşlar bir Eren galiba şeylerini açtı, değil mi?
açmadım. Birkaçını açtım ama yani.
Arkadaşlar açıyor.
Açtım büyük kutuyu.
Eren bu videoda kutularını açacak.
Evet ama yani pek bir şey çıkmıyor. Allah dur, hayır hayır buna değil. Ben bu tur çok e, oynayacağım. Hiç kimseye vermeyeceğim. Bunu almayacağım arkadaşlar. Ama bir sebebi var.
Büyük kutudan hiçbir şey çıkmayacak.
Ya hiçbir şey çıkmıyor zaten. <gasps> Allah!
Arkadaşlar aksesuar hedef tahtası.
Oley! Aksesuarım oldu ilk kez. Sana büyük kutudan çıkmadı değil mi? Ha ha ha.
Evet.
Sana e, mega kutudan çıktı biliyorum. El Primo'nun.
Bir tane de şey kalmış, onu da aç.
Aynen. Hayır bunu açmayacağım.
Ha.
Şu e, karakter gelince
Eren arkadaşlar daha iki bin kupa bile olamadı. <laughs>
arkadaşlar şu karakter gelsin, ona şöyle basacağım bunu.
Dur ama önce buradan şeylerini.
Yeni etkinlikte bayağı oyun değişmiş. Benim de hoşuma gitti aslında. Aa, gene yeni bir şey geldi. Yok yok gelmemiş ya.
Hayır hayır şey.
Neyse e, şimdilik kazanmak için sıcak bölge değildi. Ha, şunu al.
Kuşatma mı?
E, evet Jackie'yi alacağım bu defa. Hmm, Jackie Jackie Jackie.
Altta. Çiki çiki.
Görevimiz varmış Jackie ile zaten.
Emin misin?
İstersen bak.
Yo, Jackie'li göre... Aa, varmış.
Jackie'yi oyna.
sekiz maç kazan.
Evet hemen başlayalım. sekiz tane maç kazanacağız arkadaşlar. Bence bu kolay olmalı.
Yani. Kaç tane? Uuu, karşıda da Jackie var. Herhalde o da Jackie görevini yapıyordu.
Yani herhalde.
Şuralardan ışınlanabilirler.
Bam bam. Ya o son atışı o yaptı.
Onu atma. Kuşatma oynuyorsun. Şey toplaman lazım.
Şunu götürelim dur. Hı, götürdük. Bam bam bam.
Kuşatma.
Jackie'yi tam üç vuruşta atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben bunu çok seviyorum. Ciddi söylüyorum. Bam, bam. bir iki üç bir. Arkadaşlar görünmez oldum. Nanik nanik beni vuramaz ki. Nanik nanik. Şöyle bam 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 bam. Pek iyi bir combo değildi ama yine de yüzde yedi yaptık arkadaşlar. Yani kolay olacağını söylemiştim.
<laughs> Direkt yüzde yediye düşürdük biz. Bam bam bam.
Yüzde o ilk maçtan.
Evet. Ama yani bir kuşatmayı getirmeyi unuttuk. Kuşatma getirelim.
Ee, onlar berabere kuşatma yok. Eren kuşatmaları toplamanız lazım.
Tamam, çok kolay zaten. İki vuruşta üç vuruşta öldürülüyor. Onlarda da mı sende var?
Herhalde.
Bam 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 bam. Öldürdüm. Şunu alalım. Ondan sonra kardeşim gitme direkt.
Maç bitti.
Aa, tek vuruşta attı Brock. Doğru, Brock uzaktan. Olsun arkadaşlar. Hemen şöyle tekrara basalım. Bizim amacımız.
Ben oynayabilir miyim Tro?
Tamam, oyna bakalım.
İki görev yapacaksın. İkisi de beş yüz.
Al.
Toplam bin.
Al.
Bin tane jeton alıyorsun.
Oo, bin jeton iyidir.
Evet evet iyidir bin jeton.
Bin jeton.
Heh.
Evet, hadi yürü oyunda. iki üç vuruşta öldürebiliyorsun direkt.
Hmm. Bunlar niye burayı kullanıyor?
Bam, bak gitti, gördün mü?
Hmm, güzel. Burada tekrar Sandy var. Bunu da ben alayım, dur kardeşim.
Ha, sen değil, tekrar dedi.
Max olmaz. Max, ben Max çok iyi de bir karakter. Bizim için kötü bir karakter.
Bak bizim için şey attı, combo, görünmez olduk. Oba hayır.
Aa!
Oha. Ne oldu? Neyse, kuşatmamız gidiyor.
En azından kuşatma en azından orada.
Arkadaşlar bu tur top oynayacağım. Bu bir şeyden sonra.
Genelde top oynamadın.
Hayır, top oynamamın sebebi
doksan beş, doksan altı.
arkadaşlar birbirimize e, işte spikerlik yapacağız. Birbirimize spikerlik yapacağız.
Oo. Eyvah. Eyvah eyvah. Ee, arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ay! Uy! Hadi gel, hadi gel, haydi gel. Bir. Bir sıkış daha, evet.
Arkadaşlar birbirimize spikerlik yapacağız. Spikerliğin anlamını bilmeyenler varsa böyle birbirimize yapacaksın kızım.
Ben yapamam, ben beceriksizim.
Şimdi ne olacak?
Hii, karşı takımın kuşatma.
Kuşatmayı engelleyin. Sen bayağı can götürüyorsun Nehir.
Tamam.
Yürü.
Ç ç ç ç ç ç ç ç ç ay.
Engellemezsen de hadi bak orada birileri var. En az direkt bitecek.
Sandy var da Eren doksan, onlar daha çok düşürdü.
Direkt. Gizlice ne yaklaşsak? Orayı öldürmeye.
Sonraki kuşatma
Onlarda iki, bizde üç. Hayır Allah. Kaç kaç kaç. Ne, onu almalıydın. Koş.
en az.
Yetiştirmeliyiz, hadi yürü. Bam bam. Bam. Yanlış hareketi yaptın.
<laughs> Alsın.
Combo her şeyi çekiyor içine.
Tamam.
Bence kaybettik.
Bence de ya. otuz saniyede nasıl yapabiliriz ki?
Neyse biz.
Oba, öldü. Bam ve bam bak. <laughs> Adam.
Ben arkadaşlar kendimden farkında bile değilim yani. Şu an ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar kaybedeceğiz. Eren'e tur kaybettiriyorum şu an.
Ne, ben o Darling Mike gibi bir şey almak istiyorum. Arkadaşlar evet, Mike'ı almak istiyorum.
Mike desen yeter.
Nedenini söylüyorum. Çünkü Mike elmas kapmacı da efsane. Neyse sıra bende ve futbol oynayacağız.
Hmm, üç yüz tane daha şey alman lazım.
Futbol.
Of ama spikerlik yapmam.
Dur, futbolda görevimiz olan bir şey yapacağız. Niye spikerlik yapacaksın?
Bakalım.
Mecbursun.
Bull var, Brock var, Poco var.
Bence
Arkadaşlar Eren'e Poco nerede geldiği düşünüyorsanız Eren yanlışlıkla videolara şey şimdi mi?
Şili.
Ee, videolarda videolardan video yapmadan önce şey yapıyordu, böyle oyun oynuyordu. Ondan sonra yanlışlıkla eli bir kutuya değdi. Oradan çıktı büyük kutudan.
Evet.
Hem de üç taneden. üç yazandan.
Aynen. Ya da değiştirmeye karar verdim ben. Kesin bizim Jesse'miz küçük. Bu adamı hemen oynayalım.
Ama ne yapıyorduk?
Bam.
Maç mı kazandık?
Evet hadi şu an anlatacağım. Ee, buradaki Brawl Stars'taki karakterlerin ismini söylesen yeterli.
Öf, hayır.
Hadi bak bizde Nani var hadi.
Son
Baba baba baba.
ee, arkadaşlar utanç verici ama olsun.
Hadi anlat.
Ama ben savunma mavunma hepsini biliyorum. Uyduracağım ya.
Hadi uydur bir şeyler.
Eren şu an tekrardan doğdu. Ee, karşı atağa gidiyor. Ay, ay, arkadaşlar şimdi topun yakında Eren combo attı. Şimdi Eren top Eren'de ilerliyor. Bakalım karşı karşı takıma karşı takıma yakalanmadan gol atabilecek mi? Şu an kimse farkında değil ama Barley onu fark etti. Gol mü geliyor? Ve Eren gol attı. Arkadaşlar benden bu kadar.
İnternet kesilip kesilip duruyor. Bu büyük bir sıkıntı. Dur kardeşim Peri. Dur dur dur.
Şu an Penny Penny'nin kombosu Eren'i engellemeye çalışıyor.
Hak etmiyorsun.
Arkadan Mike e, komboyu öldürdüm diyeyim, ne yapayım ya.
Ya bir şeyler de.
Yok etti diyeyim.
Kardeşim size güveniyorum.
Şu an e, Jesse'nin kombosu Penny Eren'e sar.
Arkadaşlar internet sıkıntısı var.
Eren'e şu an kaleleri boş. Bakalım Eren gol mü atıyor? Eren gol mü atıyor? Ve gol attı. Aa, atamadı. Karşı takıma geçti. Eren onlara pas verdi. Şu an kaleleri boş değil. Barley önlerini engelledi ama Eren gol attı ve maçı bitirdi.
Bam.
Çok hoşuma gidiyor bunu oynamak.
Şimdi ben de sana spiker
Ben ben efsane spikerlik yaparım.
Arkadaşlar ben biraz yapamadım çünkü bilmiyorum.
Bakın şimdi benden örnek al, iyi izle.
<laughs> Tabi tabi.
Başlıyoruz.
Hayır, ben bunu bir kere yaparım.
Hayır kardeşim, çok yaptım.
Mm-mm.
Ben de varım. Arkadaşlar güncellenmesi benim için çok güzel oldu.
Yavaş yavaş.
bir, iki, üç. Evet, yepyeni bir maçla birlikteyiz. Evet, Bull önden atak yaptı. Poco Loco Moco topu yanlışlıkla bu tarafa attı. Nehir topu görmüyormuş gibi hamle yapmaya başladı. Rosa üstüne atlamak çok tehlikeli bir şeydi. Nehir topu aldı. İlerliyor. El Primo yumruklarıyla Poco Loco Moco'yu indirmeye çalışıyor. El Primo kalenin önünde. Bull Nehir'i yakaladı. Nehir topu asla bırakmadı ve Nehir çalım atma pa, gol atmaya mı gidiyordu? Nehir'in eline Poco Loco önüne Poco Loco Moco çıktı ve Nehir şutu atamıyor. Ne oluyor böyle? E, vallahi hiç kimse bilmiyor. Nehir şanssızlık mı yaşıyor? Belli değil. İnternet kesinlikleri her şeye sıkıntı yaratıyordu. Allah.
Aa, en azından bizim adam gol attı. <laughs>
Öyle. Hadi bakalım, yürü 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 yürü.
Evet, spiker.
Evet evet spikerliğe devam. Aa, Nehir yanlışlıkla alışkanlık olduğu için hızlıca topu atmaya gitti. Gol atıyor mu? Yoksa bir yanlış mı görünüyor? Ve Şipirhon gol attı. İki golümüz oldu. Maç sona erdi. sekiz kupayla ve maç sonlandı. Hadi spikerliğe geç.
Arkadaşlar Eren anlatsa da hiçbir şey anlamadım.
Aa, tekrar oyna dediler. Biz de de yak mı ya?
De bence de.
Hadi anlat bakalım. Benim gibi heyecan yap.
Ben heyecan yapamıyorum.
Hadi hadi hadi. Evet, atar mısın?
Merhaba arkadaşlar, şu an <laughs> yeni bir maçla karşınızdayız.
Hadi.
Karşı takım güçlü gibi gözüküyor. Şu an e, Barley onlara karşı atak yaptı ve e, ar- çimenlerin arasında saklanan Poco Moco'yu e, Frank görmüyor gibi anlaşılıyor. Şu an Poco Moco ile Frank arasında bir çekişme var. Eren ilerliyor. Poco Moco şu an kendini Barley'in attığı şeyler arasında koruyor. Can topluyor. E, Colt Colt şu an gole gidiyor ve Colt gol attı.
Atın atın golü.
Yani Paraman gol attı. Arkadaşlar ben oyuncuların adını söylüyor, söylemiyoruz yani. Şeyin karakterlerin adını söylüyoruz. Şu an Eren combo çekti ve ilerliyorlar. Top Şili'de. Şili'yi korumaz. Şu an karşı takımda iki kişi doğdu. Şili'nin gol atması lazım. Colt, Frank şu an Pocomoco'da, bakalım çok sinirlendiler. Şu an kim uzatmalar mı oynanacak yoksa maç devam mı ediyor?
Eren topu uzaklaştırdı. Şimdi orada büyük bir çekişme oluşuyor. E, ta- karşı takım çok büyük numaralar gösteriyor ve Eba gol attı.
Oha. <laughs>
Maç sona erdi.
İsim öyle isim mi olur ya? E biz neredeyiz?
E, gömüldük ya.
Üf ya.
Hadi.
İki eksi. Ya daha hızlı anlatabilirsin olsun bak bu hiç pes etmiyor.
Arkadaşlar ben e, şu an anlatıcıda hiç iyi bir durumda değilim. Yani düşen dişlerini gülümsüyorlar ya, çok gıcıma gidiyor.
Başladık. Hep yeni bir maçta başlıyoruz arkadaşlar.
Son maçımız.
Oo, son maçımıza gözüküyordu galiba. Evet. Ee, direkt golümüzü attık. Bu nasıl işte biz de anlamadık. Şaşırtıcı. Neye combo attı? Herkes yanına çekti ve bu çok riskliydi ama birbirini öldürdüler. Ve maç bitti.
Çok kolay oldu bu maç.
Tamam. Bakalım o şey Dynamike gelmiş mi? Şu Mike gelmiş mi?
İki maç alırsa kalıyoruz.
Görevimizi bitirelim ya.
Bence de ya.
Sıra bende.
Arkadaşlar Eren kendisi spikerliğini kendi yapsın.
Hayır ne yeri ya, kendimi anlatacağım hadi.
Hey, tamam peki.
Utanma.
İyi. Yeni bir maçla karşınızdayız sayın seyirciler. Şu an Eren topu aldı, ilerliyor. Arkasından Brock saldırıyor. Takım arkadaşı pas verdi Eren'e.
Pas verdi.
Şu an bakalım Brock onu Brock combo çekti Eren'e karşı. Ee, orada El Primo ile karşılaşıyor Eren. Bakalım ölecek mi yoksa topu uzaklaştıracak mı? Topu uzaklaştırmayı denedi ama başaramadı.
Hmm.
Gol oluyor ve karşı takım gol attı. Eren bakalım Eren takımı gol atabilecek mi yoksa atamayacak mı? Eren şu an çok çabuk ölüyor. Bakalım bu maçı kaybedecekler mi? Kazanacaklar mı? Şu an e, top boşta. E, karşı takımda El Primo combo çekti. Poco arkadan topu götürüyor. E, <sighs> adlarını unutuyorum arkadaşlar. El Primo'ya pas çekti. Şu an bizim takımda Colt'ta Poco ile karşılaştı. Şu an bizim takımda boşta. Kırmızı takımda. Ve boşta top. Eren topu uzaklaştırdı onun yerine. İlerlemeye dene, denemesi gerçekten kötü olurdu. Akıllı taktik. Şu an El Primo da şut şansı ve şut atamadı. Bu onlar için büyük bir fırsat.
Hayır hayır hayır.
Eren şu an karşı takımın ayaklarına şans getirdi. Ben sunuculuğu bırakıyorum.
Bay bay.
Hmm, sunuculuğu bıraktı neyse. Evet, devam ediyorum. Nehir gelince tekrar devam eder. Duruyorum. Ee, kırmızı takımdaydı. Eren koşuyor, koşuyor. Topu sanki kurtaracak gibiydi. Eren koştu, koştu, koştu. Köşeye sıkıştı ve Eren'in kalesine doğru bir şut atılmak üzereydi. O sırada top boşta.
Sunuculuğa geri dönmeye karar verdim. Ama sunuculuk yapmam.
Hayır, yirmi üç, yirmi iki.
Şu an son yirmi saniyeler oynanıyor arkadaşlar. Top boşta, kırmızı takımda El Primo'da.
Hmm.
Bakalım Eren onları engelleyebilecek mi? Engellese bile maç, maç yine onlarda olacak, yani kırmızı takım. Şu an takım çok iyi işler başarıyor ama maalesef ki bunu kaybedecekler. dört saniyede dört saniyede kimse gol atamaz.
Bana pas verin.
Maç bitti ve kaybettiler.
Of ya bak tam tam bana gelmişti oğlum ya.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Biz de yerin dibine gömüldük.
Sen eksi aldırtıyorsun, ben kazandırıyorum hep. Benim maçımlarım daha kısa sürüyor arkadaşlar neden?
Evet, direkt direkt gol atıyor.
Uuu, Sandy ve Leon.
Leon var, Sandy var ve Jackie var. Hep ben okumayı biliyorum.
Uuu, takımım güçlü.
Niye var karşıya atak yapıyorlar ve Nehir direkten öldü.
Öldüm.
Evet, golü tam sahanın ortasına koydular. Olmadı. Hiç kimse atmayı sevmiyor. Sandy topu kaptı. Yürüyor. Belki pas atmış olabilir. Kaleyi göremiyorum. Ama Leon'u öldürdüler. Sandy golümüzü attı. Sandy galiba iyi iş çıkartıyordu. Evet, görünmezlik ve attı ve Sandy'nin görünmezliği bir işe yaradı ama Nehir o görünmezliği galiba yok etti. Evet, Sandy koşuyor, koşuyor, gol atmaya gidiyor ve Nehir Sandy'yi koruması gerekti. Ve olmadı, Nehir Sandy yapamadı, koruyamadı. Leon oradan girmeye çalıştı ama beceremedi. Leon öldü. Leon hepsini öldürmeye çalışırsa olabilecek. Hemen Nehir koş, koştu, koştu, koştu. Evet, ayıcıyı öldürdüler ve Penny'yi de öldürmeleri gerekiyordu. Sandy topu uzaklaştırdı. Sandy topta ve oradan Nia geldi. Nia kaçmayı denedi ve Nehir'i öldürdü. O kadar canlı nasıl öldürdü hala şaşırıyorum. Evet, evet, evet. Koşun. Herkes topun peşindeydi. O herkesi Nehir içine çekti ve orada öldürmeye çalışırken top tam boşta. Oradan biri alıp öldürürse, gol atarsa da ben vallahi şaşırmam. Leon'la Jackie koştu. Koşuyorlar. Ve Penny'yi nehir içine çekti. Ayıcığı da öyle şekilde ve ayıcık nehiri öldürdü.
Leon çalılıkların içine girdi. Leon dümdüz şut atmaya mı gidiyor? Topu geldiği gibi gönderdi. Leon topu tutuyor ve gol olmadı. Neden? Top boşta, ayıcık Nehir'i öldürdü ve buna hala şaşırıyoruz.
<laughs>
yirmi bir saniye, yirmi on dokuz. Kim gol atacak zaten? En azından bir onlar atarsa uzatmalar oynanacak. Nehir topu tuttu. on iki saniye içinde gol atacak. Atması da önemi yok. Zaten kazanırlar. Ama Nehir atmayı düşünüyordu ama Nehir atamadı. Dı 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 dım. Bam bam.
Olsun, yine de kazandık.
Ya ben şu darmarayı almış mıyım?
Uy. Arkadaşlar kaybetmedim. Ama yine yıldız oyuncu seçildim.
Ya dışı şey neye çıksana, ben çok merak ettim. Almış mıyım?
<laughs> Hayır da alamadın. Hadi son maçı da bari kazan da.
Kazanacağım bu maçı, görürsün bak. Leon sen gel be.
Arkadaşlar Eren'in en sevdiği karakter ben Leon diye biliyorum.
Yo, hep tüm karakterleri seviyorum ki ben burada.
E, Leon ama en çok sevdiği Leon'la El Primo.
Allah Nehir, sen bunların hepsini biliyor musun isimlerini?
Evet, Piper, Darryl, sonra sizin takımdakileri sayayım mı? E, Poco, şey, Bull, e, karşı takımda Piper, e, sonra ne vardı?
Tamam tamam. Aa bak şurada Max var.
Evet, sen yeni mi fark ettin?
Yo, çoktan görüyordum.
Ben önceki maç fark ettim. Şu an Eren Darryl'i öyle öldürdü. Şimdi Poco Lokma takım arkadaşına saldırıyor. Eren combo çekti. Topu onun, onun elinden almaya çalışıyor. Bakalım bu canla Eren'i öldürebilecek mi? İkisinin de galiba şeyleri yok. Eren, Eren öldürdü Poco Moco'yu. Ama karşı takımdaki Poco Moco'yu da Darryl öldürdü. Anlamıyorum şu an. Eren Pro gol attı. Erenler şu an avantajda. Bir dakika boyunca kalelerini korur ya da gol atarlarsa maç bitiyor. Şu an Piper'ın kombosu var. Dikkatli olmaları lazım.
Ama Piper Eren Pro öldürür.
Darryl şu an yanlarına kombosuyla birlikte geldi. Ve Eren'i öldü.
Bull atak yapıyor.
Ben öyle söylemiyorum.
Max ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya pakçu? Artık görevimiz de bitti. Nehir yapmayı bırak.
İyi bıraktım.
Çıktım.
Uuu, otuz altı kupa ve alamıyorsun. İki tane şey geldi.
Hadi mega olsun. Hayır, para. Para, para, para. Hep para. Evet. Hmm, şimdi ne alsam? Bence bir şey bul. Yok yok.
Bir şeyimize bakalım mı görevlere?
Yani daha mantıklı. Bence bir yani Shelly gider. Hem ben şeyini merak ettim.
Hem üç görevi var.
Evet. Nerede oynayacağız?
Ben oynayabilir miyim? Sıra bende zaten.
Ne oluyor? İlk ben oynayacağım. Lan. Merak ettim.
Ama sen oynadın daha demin.
Sen tablette özel gücünü alınca bana oynattırmadın ilk. Hilebazcı. Elmas kapmacayı aldım.
Hadi. Çok konuş.
Buz Kale diye bir yer varmış.
Aa, bunun şeyi var değil mi? Aksesuar, hem onu denemiş oluruz.
Evet işte onu denemek için aldım. Allah'ım ya.
Hmm. Ne ki tahtalı şimşek.
Oh.
Tahta şöyle bir şeydi.
Hedef tahtası şimşek gibi bir şeydi.
Aynen öyle.
Ne işe yarıyor ki?
Hedef tahta. Deneyek mi?
Basıyorum, hazır mısın?
Var.
Hayır. Allah, aa böyle bir şey veriyor. Bizim olduğumuz yeri mi gösteriyor? Ben onu anlamadım.
Neyse ya, düşmanlar çok sıkışırsak
Deneriz neyse.
zaten çünkü üç hakkımız var diye biliyorum.
Max'in yanından geçince bana enerji verdi.
Evet öyle oluyor.
Şu an hayatta kaybedemeyiz. Ciddiyim, yalan söylemiyorum. Çılgınlığa var mısın? Bum. Oha, tek attım. Yüzde kırk canı falan vardı zaten.
Çünkü şunu kullandım.
Evet kullandım ama bir daha kullanmaya niyetim yok. Zaten Shelly dibine girince herkesi öldürüyor. Ha, fightlıyor da köpekler. Hiç kimse katılmadı.
Robot köpekler.
Evet.
Bunda da herhalde spikerlik yapmama gerek yok.
Yani gerek yok çünkü bu bir... Bak onlar öldürüyor, biz alıyoruz. Çok gıcıklarına gitti. Boom. Ben boş...
Ama bunu boşa kullandım.
Yok, boşa kullanmamanın bir sebebi var. Onlar böyle şaka yaptığım sonra bam bam. İkisini de ben öldürdüm. Kafaya combo yemem ben. Bam. <laughs> Ben çaldım kili.
Şu an en çok kimde var?
Kili ben çaldım. Bak, aa beni öldüremedi. <laughs> yedi yüz yetmiş yedi.
yedi yüz yedi bin yedi yüz dur bir dakika. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Danmark almamın çok az kaldı. Bu görevleri bitirirsem alıyorum.
Yani. Hadi sıra bende.
Oyna Shelly ile.
Şili, Şili, Şili. Arkadaşlar aslında benim ilk karakter acaba niye Şili?
Bence Shelly bayağı iyi. Bak.
Güçsüz diyorlar ama bence gayet güçlü yani.
Yani çok yakınına gelmedikleri için diyorlardır. Böyle dibine geldiğinde bayağı sıkıyor bu.
Ki, o, kim şapşalca dibine gelsin ki değil mi?
Lo var bizde. Evet. İşte hiç kimse bilmiyordu ama ben öğrendim bir yerden.
Oo.
Aslında biliyor bazıları. Hatta çoğu. Bizde Piper var. Lou var. Bir de işte ne diyelim, Shelly var.
Hı hı.
Bak bum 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 bum. Aslında Barley elmas kapmacının kralı.
Ve Şili. Ya da Jacky. Öyle bir şey.
Bende Penny yok değil mi?
Var.
Yok.
Diye yok yok değil mi sende?
Yok.
Hadi kolay gelsin. Bana da kolay gelecek yakında yani.
Adamlar seni tarıyorlar.
Aa!
<laughs>
Hayır. En azından yakın bir yerde öldüm. Hemen gidip alacağım şimdi onları. Bak yine aynı kişi de. <laughs>
Hiç değişen bir fark yok.
Değil mi?
Şunu öldür. Boom. Yapacağını düşünmüştüm ama bu bir hataydı.
Neden?
Orada adam saklanıyormuş. Şeyin aksesuarı kullanabilirsin. Tam sırası bence. Sıkıştın köşeye. Adam birazdan konu. Bak ben şeyi e, hani Barley e, şeyde çifte hesaplaşmada nasıl kandırmanın bir şeyini biliyorum, hilesini. Barley'in üstüne doğru yürü.
Hmm.
Ciddiyim.
Bunları kimse almaya gelmedi mi gerçekten? Piper teyze sen bana gerçekten değer veriyorsun. Benim elmaslarımı alan, almaya gelen kişi bana değer veriyor demektir.
E kötülerdi mi oradaki karşıdaki?
Yani yok onlar değil tabii. Onların almaması için gelenler. Yani takım arkadaşlarımdan.
Bak üzülüyor üzülüyor. Yazık. Aha biz öldük. Ölün. Bum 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 bum. Öldürmen lazım değil. Adam tek başına şeyi başlattı.
Yani haklısın.
Öldürün. Hadi öldür öldür öldür.
Ya tek sıkıştık. Yok artık.
Yuh. Barley aldı. Şimdi bu
En azından Barley'de olduğunu biliyoruz.
on altı oldu.
Kom arkadaşlar kusura bakmayın.
Bittiniz. Bittiniz.
Barley nerede?
Tim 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 tiniz.
Arkada.
Tim tiniz. Tim tiniz. Tim tiniz. Hepsini oldunuz. Yuh, sığmıyor artık üstüne. Kaç kaç kaç, sen kaçmalısın. Sen tek başına komboyu başlattığın için değil. Adamlar her zaman sana yönelir.
Ee, oy.
Aa, bizde de on altı tane oldu.
Zaten bir tek bizde var. Piper teyze öldü bak. Son dakikada. Uy.
Son dakikada aldınız.
Gerçekten ama yani. Bence de yıldız oyuncu biz olmalıyız.
Yani. Hadi bakalım, bu görevleri bitirirsek güzel olur.
Oo, ilk görev bitti.
Evet, elmas kapmacada da hem görevimiz varmış.
Bayağı ol, olabildiğince hasar vermemiz lazım Eren.
Hasar. Ee, yani nasıl hasar?
Yani hasar vereceksin, etrafı dağıtacaksın, kıracaksın.
Çevreye mi? He, etrafı dağıtacağım. Nasıl oluyor?
Kıracağım işte kombonla.
Haritayı mı?
Of Eren.
Haritayı kırıyorum.
Duvarları kıracaksın öyle.
He, haritayı kırıyorum.
Kombon.
Haritayı kırıyorum, anladım.
Ay.
Haritayı kırınca zaten hasar vermiş olmuyor muyuz?
Hayır, kombon gelince bir yerleri yıkacaksın.
Hmm. Yani adama karşı yani ateş atmayacak mı?
Ben öyle biliyorum.
Sen hiç şeyini de kullanmadın ha. Öl. Sende kalmasını istemiyorum.
Bir kere.
Allah.
<laughs> Bir tane kaldı.
Olsun.
Biliyorsun değil mi? Sınırlı.
Bilmiyordum.
Arkadaşlar video yirmi yedi dakika olmuş.
yirmi yedi mi?
Hı hı.
Bu maçtan sonra bence kapatmanın vakti güldü.
Biz sonra bu şili görevini tamamlayak.
Aynen, diğer videoda tamamlarız.
Çünkü iki video daha gelecek.
Bum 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 bum. Çok iyiyim ya. Herkesi öldürdüm.
Atabileceğimiz kadar video atıyoruz.
Baba bum bum. Neyi bak hiçbirini değdiremiyorlar.
Arkadaşlar size de ne düşüyor? Abone olmak ve beğenmek.
Vallahi hadi.
Eğer videoları beğendiyseniz e, yaptığımız oyunları, yaptığımız işte videoları beğeniyorsanız like atmayı ve daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Bo git. Yedi şat. Videoları. Hepsini ben öldürdüm.
Ben buna edit yapacağım.
Hayır. Yapamazsın.
Şaka şaka. Bilmiyorum zaten.
Çekil, çekil. Bak hiçbir mermiyi bana değdiremiyorlar ve adam gıcık olacak. Tüm şey bende bak. Tek başıma şeyden başlattım. La, yürüyün, yürüyün, yürüyün. Kaçın, kaçın, kaçın. Allah adam bana sıkıyor.
Tüm mermileri yemeseydin keşke.
Bum, budu.
Boom. Evet. Boom.
Ya kardeşim Pokola Komoko'da her şey. Onu korumalıyız. Gel kardeş. Lan adamı öldürdünüz ama onlar da benim. Ben kazandım çünkü hepsini. Şurada saklanayım. Bakın kazandık. Geliyorum aksiyon. Ha, bum. Bak sıkıştırdık. Çocuk gitti. Ama onu ben öldürdüm. Anlaştık mı bu? Adam hiç vuramıyor ki. Biz yıldız oyuncuyuz kesin.
Hayır. Deniz Pro.
Deniz.
Oo çok uyumlu Eren Pro. Deniz Pro.
Arkadaşım gibi.
Arkadaş unuttun mu?
Doğru.
Videodan sonra hani bir video daha gelecek.
Evet. Belki Darnell Marley'i almışızdır. Çok az kalmış. Bakayım ne geldi bize? Büyük kutu.
Ha, büyük kutu alalım hemen.
Hemen açalım.
Arkadaşlar karakter...
Allah!
<gasps> Ne geldi?
Rico!
Yok geldi.
Ben arkadaşlar şöyle bir söz vermiştim. Bir video boyunca Rico'nun sesini yapacağım.
Yani arkadaşlar bir sonraki videomuz Rico.
Evet. Oley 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 yeni geldi. Rico'yu gelmesini çok istiyordum. Arkadaşlar çok mutluyum.
Diğer videoda da Diamond gelecek. İki vi- her bir videoda birer karakter.
Eh. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Çok eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Siz de beğenmişsiniz. Hoşçakalın, biz eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Görüşürüz. Bay bay.